Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve girişimizi yavaş yaptık bu şekilde. Siz de böyle istiyordunuz zaten, hızlı giriş yapmıyorum gördüğünüz gibi. Bu videoya beğeni de istemiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir top açılımı var, abartmayacağım. Gerçekten gelmiş geçmiş en iyi top açılımlarından birisi olacak. Fakat sizlerin beğenisine ihtiyacım var ama beğeni sınırı koymuyorum. Gönlünüzden geçerse videoyu izleyip beğenirseniz like atabilirsiniz. Şimdi uzatmadan oyunumuza geçelim. Kardeş şimdi bak burada ne var biliyor musun? Iconic Moments Juventus topları var. yüzde yirmi siyah top çıkıyor ve burada Ronaldo ne der? Del Piero falan var. Burada bizim ihtiyacımız yok. Bunu boşuna atmayacağız. Fakat Iconic Moments Bayern Münih yüzde yirmi siyah top çıkarma şansıyla hedefler listesinde ise Beckenbauer var gördüğünüz gibi. Buradan Beckenbauer'i çıkarırsak ümidi ne düşünür bilmiyoruz. Ve üç tane Juventus'tan top açma hakkımız var. Burada Cristiano Ronaldo var arkadaşlar. seksen, doksan yedi ve sol açık. Bunu forvet yapınca bilmiyorum ya. Bu artık Ronaldo bana çıksın. Başka bir şey istemiyorum. Kampanyası Ronaldo yönetip duruyoruz. Baş... Tükendim ya. Burada Napoli topları var. Burada bir stoper olarak Koulibaly'miz var arkadaşlar. doksan üç bu çıkarsa iyi olur. O yüzden Napoli'den başlıyoruz. Bakalım Koulibaly istiyoruz buradan sadece. Diğer toptan Ronaldo istiyoruz. Diğer toptan da Beckenbauer istiyoruz. Bu üç oyuncudan sadece en az bir tanesi gelirse çok mutlu olurum, Koulibaly hariç. Ya Ronaldo ya Beckenbauer gelsin. Start'a bas çalış. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Insigne geldi. Sevmiyorum. Yani güzel oyuncu ama sol açığa ihtiyacımız yok biliyorsunuz ki. Bana hep takım şeyli şeye geçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, dört dört ikiye geçiyorsunuz. Ben yapamam dört dört ikiyi açık konuşmak gerekirse. Çünkü yok artık. Kanat futbolu kalkmış pes iki bin yirmide. Bu arada seneye kapışmalarımızı arkadaşlar Mervan da katılıyor. Üçlü kapışma olacak. Bakalım orada Koulibaly yine gelmedi. Bir tane daha Manolas'mış. Yani Manolas doksan oynatılabilir. Bakılır. Manolas'ı oynatıyorduk eskiden. Bilenleriniz var mı bilmiyorum ama Napoli'den son topumuzu açıp kurtuluyoruz Napoli toplarından. Koulibaly geliyor mu gelmiyor mu bakalım göreceğiz. Koulibaly için, fırtınagücü için, Koulibaly için gittik İtalya'ya. İtalya'dan mavi formalardan Napoli göreceğiz şu anda. Koulibaly geliyor mu? Koulibaly gelmiyor yine de. Di Lorenzo sağ bek olabilir, kullanılabilir. Di Lorenzo güzel, tamam acı. Şimdi buradan bir Aa, yanlışa bastık. Bayern Münih toplarımızdan gelir mi? Beckenbauer gelir mi? Her yer bembeyaz olacak bak, her yer bembeyaz olsun. Gerçi olması gerekiyor çünkü Bayern Münih'te hep öyle oluyor. Ama böyle olunca olmuyordu herhalde top. Bakalım. Aa, Neuer. Neuer geldi ama kampanya değil. Ha, eğer bembeyaz olursa e, efsane geliyor diye biliyorum. Bir tane daha açalım, ondan sonra Juventus topumuza gidelim. Bastık bastık. Bembeyaz mı olması lazım onu çözemedim. Yoksa birazcık daha bayrak mı olması lazım? Bembeyaz diye biliyorum ya. Bakalım. He? Bayern Münih toplarında sen niye çıkıyorsun kardeşim Rangers? Ne alaka? Allah Goldson. Bir tane daha açacağım. Acayip içime doğdu. Acayip bir şekilde içime Beckenbauer doğdu. Acayip yani. Böyle bir şey yok.
İçime sokayım. Şarkı geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Ronaldo. Hadi Ronaldo. Şimdi Juventus toplarımızı açıyoruz. üç tane hakkımız var. Bir tanesi şimdi kullanıyoruz. Cristiano Ronaldo fırtına gücüne geliyor mu? Kampanyalı yüz bir Ronaldo. Hadi Ronaldo. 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 Ya hacı ben Pjanic mi kim ya? Ben ne yapayım, Ramsey Remzi geldi ya. Ben ne yapayım Remzi ya? Neyse Bayern Münih toplarımızı açmaya devam edelim. Ondan sonra Ronaldo'yu çıkarmaya çalışacağız tekrardan. İki tane de hakkımız kaldı. Fakat Bayern Münih topları sınırsız biliyorsunuz ki. Buradan Beckenbauer'i çıkarmak istiyorum ya. Saçım da düşmüş yine ya. Bu ne acı. Nereye gittik? O, ana Boateng geldi. Boateng çok tanıdık bir isim. Bu o değil ama ya. Bu o değil. Zaten Boateng bu. Bir tane daha açalım. Ama siyah top yine çıkarıyoruz arkadaşlar. Beckenbauer'e yaklaşıyoruz gitgide. Gelir mi ya? Ümit abi iki yüz otuz lira mı ne harcamış Beckenbauer'i çıkarmak için? Bakın ben on dakika içerisinde çıkarmayı umuyorum. Böyle olunca gelmiyor herhalde efsane top. Aynen. Ee, Coman geldi. Arkadaşlar bembeyaz olması lazım. Gördüğünüz gibi bayraktan hiçbir rengi olmaması lazım. Şimdi Juventus topumuzu daha açıyoruz. Hadi Ronaldo ya. Hadi Ronaldo kırma bizi ya. Çok şey mi istiyoruz? Gelmeni istiyoruz ya. Hadi Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Gözüm kapıp arkamı dönüyorum. Ya kardeş Şenzi ben seni ne yapayım ya? Ben seni ne yapayım? Bizim Muslera'mız var kardeş. O formayı giymeyi hak etmiyorsun bile ya. Bayern Münih toplarımızdan devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Koulibaly gelmedi. Ronaldo için son bir hakkımız kaldı. Ba- Beckenbauer de gelmedi. Şu an çok kötü gidiyor. Ama gelecek. Yine beyaz olmadı. Start'a basıyoruz. Kimsin lan? Davies. Bayern Münih kombini fullleyeceğiz bugün ha. Vallahi deneyeceğim. Ronaldo toplarını birazcık daha sonra açacağım. Bir tane kaldı çünkü hakkımız orada. Hadi ya. Hadi. Bembeyaz ol ya. Bembeyaz olmadan da start'a basacağım olmadan da. Ya ne alaka ya? Fransa, Paris, Choupo-Moting. Kimsin ya? Tanımıyorum. Kur'an çarptı tanımıyorum ya. Tanımam da gerekmiyor. Kızmayın bana. Futbolcu hali demeyin. Tanımıyorum. Hadi. Instagram Emrecan Onal. <laughs> Ne alakaydı? Bembeyaz oldum. Türkiye'ye gittik. Beyaz top Beşiktaş'tan. Enkudu. Ana, abi bir şey diyeceğim ya. Türkiye falan ne alaka ya? Iconic Moment Bayern Münih işte baba. Allah Allah. Çıldırtıyorlar ha. Hadi bakalım. Lewandowski falan yoktu herhalde. Var mı dandik kampanyasız? Oldu mu beyaz? Olmadı yine. Pavard. Ümit abi de kampanyası gelir. Bize gördüğünüz gibi bembeyaz kampanyası. Top sapsarı. O geliyor. İki tane daha bunu açacağım. Ondan sonra Juventus'taki son topumuzu kullanacağım.
Totem öyle benim şu anda. My Club. Bembeyaz ol. Ya kardeş Arjantin mi? Nere? Brezilya mı? Ne yapar? Kaleci geliyor bir de beyaz top. Şaka mı geçiyorsunuz benimle? Bastım son topumu da buradan açıyorum. Ondan sonra Juventus'taki Ronaldo'yu açacağım. Ama bir geri geleceğim. Koleksiyon kutusunda ne var ona bakacağım. Olmadı yine arkadaşlar. Bembeyaz olmuyor. Goretzka geldi. Aa, Goretzka siyah top muydu lan? Ana. Helal olsun. Geliştirmiş kendini. Şimdi geri geliyorum bir koleksiyoncu kutumuz var burada. Koleksiyoncu kutumuz iki yüz elli MyClub topuyla açılıyor. İçinde hedefler listesinde kim var? Ronaldo, Agüero, Hazard. Totemimi şöyle yapacağım. Bir tane buradan açacağım. Ondan sonra Ronaldo topunu açacağım. Çünkü buradan Agüero ve Ronaldo, Hazard üçünden biri geleceği için totemimi de yaptım. Bakın şimdi start. Gördüğünüz gibi geldi buradan Ze Luis Porto'dan. Şimdi Ronaldo topumuzu açıyoruz. Oradan da Ronaldo çıkıyor. Çünkü Ronaldo topu bak. Başka bir çaresi yok. Özel temsilci Juventus'tan son topumuzu açıyoruz. Arkamı dönüyorum ve buraya size tekrar baktığımda Cristiano Ronaldo benim takımda olmuş olacak. Ya. <laughs> Ama Dybala güzel. Biliyorsunuz ki Dybala ofansif silmiştik Ümit abi videosunda ve tekrardan çıkardık. Bu güzel oldu. Ama Ronaldo'muz yine gelmedi bize. Beckenbauer gelecek mi? Beckenbauer gelecek mi? Beckenbauer için. Videonun devamı sadece Beckenbauer için. Ümit abi bir çıldırtmak istiyorum ya. Şaşırtmak istiyorum. Çıkarsa söylemeyin Ümit abi yorumlarda falan. Bak görüyorum söyleyenleri, söylemeyin. Gelmiyor. Javi Martinez. Javi Martinez. Bayağı bir siyah topumuz oldu ama ha, antrenman basmak için iyi bunlar. Hemen starta basıp Beckenbauer için. Beyaz görmezse eğer Becken, Lord Beckenbauer bizim olacak. Hadi lan. Bembeyaz ol. Lan bir kere ben... Ne alaka la? Karıştırdım ben ha. Ya ne olur Beckenbauer olsun ya. Bari benim gençler birliğinde oynayan arkadaşım var Konami. Berat Ayberk Özdemir. İlkokul arkadaşım. Onu çıkarırsan sevinirim. Bari o çıksın da yani. Ben kardeşimle oynayayım. Türkiye gidiyorsak o gelsin yani. İtalya değil kardeşim. Napoli diyor ya çık. Kaleci geliyor. Napoli'nin beşinci yedek kalecisi geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Lord Beckenbauer. Fırtına gücünde diyelim. Diyelim. Bembeyaz ol. Bembeyaz. Bembeyaz. Liverpool'un yedeğinin yedeğinin yedekteki kalecisi Adrian. Ah. Bembeyaz hiç olmadı. Ha, Beckenbauer dışında da bir tane oyuncu bile gelmedi yani. Kırmızı.
Kardeş. Yani biz Neuer'i seviyoruz. Geliyor bize Neuer'in yedeğini getiriyor yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey ben görmedim. Hadi ya. Oğlum çıldıracağım ben bu Konami ya. Geçen offside'ımı da vermedi zaten. Beyaz ol. Everton'dan Gbamin. Gbamin. Hacı ben, ben sizi bu videoda mahcup etmeyeceğim. Çıkaracağım lan. Gerekirse beş yüz lira harcayacağım. Ben bu videoda kırmızı bir tane top çıkaracağım. Bir tane kırmızı çıkarma hakkımıza, o da Beckenbauer olursa sevinirim. Hadi. Niye kaleci veriyor bu kadar? Neden yani? Acaba arkadaşlar bu kalecinin hepsini antrenmanla Muslera'ya basarsam Muslera daha mı güçlü olur? Şimdi forveti antrenmanla Muslera'ya bastığımda fark ediyor mu yoksa kaleciyi fark ediyor mu? Anlam demek istedim, anlamadınız mı? Ama anlayanlar da vardır. Allah'ım ya Rabbim, Brezilya'nın Flamengo takımından Vitinho geliyor bize. Hadi Lord Beckenbauer. Ümit abi hep benim oyuncularımı oynattı. Konami birazcık da bana şanslarını. Ben de onun oyuncusunu oynatayım ya. Bir tane istiyorum sadece ya. Arjantin size. Susacağım videoda arkadaşlar. Yani olmuyor ya. Gelmiyor. Bana yüz hayat gülmüyor ya. Bembeyaz ol. La oğlum git la. Git git. Javi Martinez git git. İstemiyorum la seni. Ana. Beckenbauer diyoruz ya. Hadi. Ciro'yu veriyorlar bana ya. Bana bu şerefsiz de sevmiyorum, Türkiye gol atmıştı ya. Gerçi Griezmann atmadı. Atmaya çalışmıştı. Griezmann'ı da seviyorum. O yapacak bir şey yok. Griezmann kardeşim. Hadi ya. Hadi ya. Lan niye beyaz olmuyorsun ya? Niye niye? Yanlış topumu yine kaleci veriyor bana Marsilya'dan çıldı. Mandan da. Fenerbahçe'nin kalecisi miydi bu ya? Bilmiyorum lan. Bakacağım, biz yanlış topumu açıyoruz. yüzde yirmi siyah top çıkarma şansımız var. Evet, Beckenbauer var burada. Beckenbauer var. Bu top niye gelmiyor? Hadi ya. Ah, Boateng iki oldu. Javi Martinez üç mü oldu bilmiyorum ama takasa gidiyoruz yine. Takasla kimi alacağım bilmiyorum. Ama olmuyor ya. Oyun bizi sevmiyor. Başka bir açıklaması yok. Vallahi Konami kesin videolarımı izliyor. Benim çarıma hesabıma bir şey yaptı diye. Başka bir açıklaması olamaz abi. Var mı arkadaşlar başka bir açıklaması? Lorente. <laughs> Kardeş iki bin Minecraft parası kaldı. Gerekirse video yirmi dakika olsun. Atacağım bu topu, açacağım. Çıkaracağım ben. Bu para bitecek. Start. Goretzka. Bir daha mı çıkarmıştık lan? Takasa doğru giden yolumuz. Bir totem yapmamız lazım arkadaşlar. Böyle olmuyor. Bir takas oyuncularımıza falan bakalım. Takasımızda Felix de yok lan. Felix de yok. Felix keşke olsa. Hiç aklıma geldi durduk yere. Burada Lukaku var iki tane. Moutinho üç tane. Goretzka iki. Boateng iki. Javima. Goretzka, Martinez falan Boateng gelirse en azından videoda takasımız çıkmış oluyor. Bayern Münih toplarına ama biz Lord Beckenbauer'i istiyoruz. Başka bir açıklaması yok. Dondu birazcık, güzel. Donması güzel. Bembeyaz olsun. Arjantin size soksun. Kardeş Modric çakması Rafinha. Güzel. Güzel. Bembeyaz olmuyor, şaka gibi. Gerçekten çok zormuş. Ümit abi demiş de inanmadım ya. Çıkaramayacağız büyük ihtimalle. My Club. Kimmiş? Bayern Münih ilk on birini fullüyoruz Beckenbauer hariç. bin dokuz yüz elli My Club paramız kaldı ya. Video on dört dakika oldu, hadi ya. Gelsin kardeşim ya. Videoları bu kadar uzun tutmayı sevmiyorum. Beyaz olmamak yemin etmiş ya. Perisic yok. Arkadaşlar videoda susmak istiyorum. Sonra sıkılırsınız diye susmuyorum. Susmak istiyorum sadece ya da kırmak istiyorum bir yere. Ya kardeş Minamino. Yo, anladın sen. Git git. Allah Allah. Lord Beckenbauer hadi. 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 Ya oğlum. Lan niye? Niye? Ne zarar olur ki gelse? Acayip inat yaptım. İlk defa top için bu kadar uzun video göreceksiniz. Acayip inat yaptım. Ha, bilenler bilir ben bu kadar uzun top açımı attım ama çıkaracağım. Hangileri? Kardeşim videoda üç yüz dört yüz lira harcadık. Çıkacak ya. üç yüz, üç yüz elli dört yüz lira civarında bir şey harcadık. O Beckenbauer üç yüz elli liraya çöpe atamaz ya. Durduk yere hiçbir şey çıkmamazlık yapamaz bu Konami bana. Böyle yapıyor ya bir de. Bak kolu kırdım. Kırılmasının ramak kaldı. PlayStation beş çıkana kadar dayanması lazım bu kolun bana. Konami ayağını denk al. Kırarım PlayStation dört kolunu. Sonra dava açarım kırıldı diye. Konami yüzünden derim.
Coutinho. Arkadaşlar bin üç yüz elli Minecraft paramız kaldı. on üç top kaldı. Ben açacağım. Bırakmayacağım. Pes etmeyeceğim. Sıkılırsanız sıkılın kardeşim. Ben bu videoda kendi inatlığımla yarışıyorum. Ama buraya kadar video izliyorsanız yorumlarda ben yazarsanız adam gibi adamları görmek isterim. Kim pembe geliyor arkadaşlar. Kim pembe. Cidden benim videolarımı sonuna kadar izleyenler adam gibi adamdır. Ben sizi çok seviyorum. Hadi ya. Moral verin bana yorumlarda bir şey çıkaramazsam ya. Valla. Sonra üzülüyorum videoda bir şey çıkmadı diye. Belki çıkaracağız ama. Ben de sevindim beyaz geldi diye. Zenit'e gittik, Rusya'ya gittik ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi. Basıyor baba, ben bu videoyu inat ettim ya. Ben bu videoda inat ettim. Çıkaracağım. Paranın hepsini bitireceğim. Ya. Mezara mı götüreceğiz? Boateng. Güzel. Boateng'i üçledik. Ha, bir tane takasımız oldu da ne yapak? Ne yapalım yani? Hadi ya. Hadi. Minecraft'a yazdık şu anda. Bembeyaz olsun ekran artık artık. Bir kere bembeyaz olsun. Bir kere. Niye hep aynı oyuncuları veriyorsun bana? Çıldıracağım ya. Minecraft parasıyla öde. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ne olur bana Beckenbauer ver. Ne olur Allah'ım lütfen dua edeyim o kadar. Lütfen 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 bembeyaz olsun ekran bir kere. Lallan lallan. Lallan. Ah. Yapacak bir şey yok. Son sekiz topumuz, eğer buraya kadar da izliyorsanız videoyu arkadaşlar bir sonraki çıkacak oyuncunun ismini yorumlara yazın. Hem kimse anlamaz. Siz öyle yapın. Bir sonraki çıkacak oyuncu, oyuncu oyuncunun adına bakalım kim. Bunun ismini yorumlara yazın. Fenerbahçe'de oynuyordu hani. Hadi. Devam edelim şimdi. Saranlar vardır videoyu falan boş verin. Son yedi top hakkımız. Yani üç yüz dört, üç yüz elli dört yüz lira civarında bir şey harcadık. Ve Beckenbauer'e dair bir kılıntı ile gelmedi. Bembeyaz bile olmadı bir kere ekran. Yine Coutinho. Kırasım var etrafı ya. Coutinho diyor bana. Bana Coutinho diyor. Çıldıracağım ya. Ha. Çok kötüydü. Üzüldüm. İzlenmeyecek video. Yapacak bir şey yok. İzleyen kardeşlerim en azından like atsın. Başka bir şey istemem. Yapamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum ya. Bak videoyu boşuna uzun tuttum. Boştan parayı bitirdim. Bunu düşünüyorum bir an bu kadar ya. dört yüz lira gitti ya. Yeter Konami. Vallahi yeter ya. Benden ne istiyorsun ya? Bak yine gelmiyor. Roma'dan... Ay bir an Mert Çetin zannettim ha. Hadi ya. Pellegrini ne? Susacağım. Bak sadece basitten susacağım.
Sussak bile kardeş olmuyor yani. Türkiye'ye gönderiyor. Türkiye yine Beşiktaş'a gönderdi. Beşiktaş'tan yine aynı oyuncuyu getirdi. N'Koudou. Bari farklı bir... Yok ya vallahi pes Konami bana bir şey yaptı. Ee, kesin beni artık ön plana atmıyor. Güzel bir oyun çıkmasını istemiyor. Maçlarda da fark etmişsinizdir bunu. Ben bunun bana Komali, Komali diyor. Komali diyorum la. Komali'nin bana komplo suikastı diyorum. Konami beni sevmiyor. Gerçekten sevmiyor. Bu sefer neden sevmiyor acaba? Neden? Ne yaptım? Son iki top hakkımız. Bildiğim Minecraft parası bitti ya. Full toplar izlediyseniz harbiden adamsınız arkadaşlar. Hadi. Ve son topumu açıyorum arkadaşlar şimdi sizler için. Marcelo geldi. Vallahi çok kötü üzüldüm. Özür dilerim ya. Benim yapacağım bir şey yok. Moral verin bana yorumlarda. Son top hakkımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Sanmıyorum ama yorumlarda belirtici bir şey bekliyorum. Her top açım güzel olacak diye bir şey yok. Gerçekten berbattı. Yine gelmedi bir şey. Arjantin herhalde Konami'nin, anladınız siz onu. Yine aynı Miguel bilmem ne. Bay bay. <laughs> Ağlamak istiyorum. Bay bay ya.